Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün güzel bir yaz gününde hep beraber kelime öğrenmeye ve cümleler öğrenmeye aynen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar İzmir'in çok güzel tatil beldeleri var, çok güzel ilçeleri var ve bu ilçeler hakkında size böyle küçük küçük kısa kısa bilgiler vermek istiyorum ve bu esnada güzel kelimeler öğrenmeye devam edebiliriz. Haydi bakalım. Bunlardan bir tanesi Foça ve Foça'da Siren Kayalıkları diye çok güzel bir yer var ve mitolojiye de konu olmuş bir yerdir kendisi. Buna göre bu Siren Kayalıkları'nın hikayesine göre arkadaşlar buradaki deniz kızlarının sesinden büyülenip kazalar yapan gemiciler ve kaptanlar var. Bunlarla ilgili şöyle bir cümle kurabiliriz diye düşünüyorum. According to the myth, bu mite göre, bu mitolojik hikayeye göre, some sailors and captains were having crashes on the sea because of the spellbinding voices. Bakın spellbinding voices bizim şu anda öğrenmemiz gereken önemli sıfatlardan bir tanesi. Büyüleyici, muhteşem sesler yüzünden bazı gemiciler ve bazı kaptanlar denizin üstünde kaza yapıyorlardı diye bir cümle kurabiliriz. Evet, böyle küçük küçük sıfatlar, küçük küçük kelime öğrenmeye kaldığımız yerden sürekli devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.